Bizim yıl sonunda yüzde on yedi nokta doksan bir, yani yıl sonunda demeyeyim de yanlış anlaşılmasın, altı ay, altı ayın sonunda yüzde on yedi nokta doksan bir olarak altı aylık enflasyonun belirleneceğini de gösteriyor. on yedi nokta doksan bir. Yani altı aylık enflasyon bu S S K ve Bağkur emeklisinin artışını gösteriyor. Eğer bir refah payı vesaire gelmezse. yüzde on yedi nokta doksan birlik e, bu altı aylık enflasyon memur ve memur emeklisine de on bir yirmi dörtlük bir enflasyon farkı oluşturuyor. Onların zam oranı da yüzde on altı nokta sekize ulaşmış oluyor. Yine yine on altı nokta sekize. Tekrar edeyim, S S K ve Bağkur emeklisinin altı aylık e, artışı yüzde on yedi nokta doksan bir, e, memur emeklisinin e, artışı da yüzde on altı nokta sekiz olacak, öyle gözüküyor bu hesapla. Mesut'un altı aylık S S K Bağkur emeklisi on yedi nokta doksan bir. Yine altı aylık memur emeklisi on altı nokta sekiz. Şimdi şu yıllık enflasyon da yüzde otuz sekizin de altına düşmüş oldu. Yani aslında bu hemen başladı da düşüş böyle de var. Yani ya biz işte Aralık'tan itibaren başlamıştı biliyorsun ki aslında geçtiğimiz yılın yaz aylarıyla birlikte çok ciddi bir düşüş olmuştu. Şimdi ben sana dört aylık enflasyonu da söyleyeyim. Onu da not al. Yani sen söylerken aslında burada herkese söylemiş olur. Birbirimize söylüyoruz ama size söylüyoruz aslında. Yayında oldum bazen unutuyorum seni. Her yerinde. İşte en güzel. Ha, bu televizyoncular belki unutmuyordur ama ben şimdi çok alışık değilim. Ben daha sen alışık değilsiniz efendim. Asla. Buyurun yayda on üç nokta otuz altı. on üç otuz altı. Yani yüzde ondu. Biliyorsun üç aylık enflasyon, dört aylık enflasyon yüzde on üç nokta otuz altı. dört aylık memur e, emeklisine oluşan ve memura oluşan fark da altı nokta doksan bir. Şimdi ben sana dört aylık e, artışları söylüyorum. S S K ve Bağkur emeklisi on üç otuz altı, memur ve memur emeklisi on iki yirmi dokuz. on iki yirmi dokuz. Ama bu dört aylık. Bunun üstüne Mayıs ve Haziran enflasyonları da eklenecek. Tahminlerimiz tutuyor. Şu başlığınız doğru değil mi? Ee, evet, bu doğru. Tamam. Şimdi Mayıs ve e, Haziran enflasyonları da eklendiğinde on yedi doksan birlik altı aylık enflasyon, on altı nokta sekizlik de memur e, artışı e, olacak. Ama kesinleşen rakamları belki verebilir arkadaşlar. Yani cepte dediğimiz rakamlar dört aylık S S K ve Bağkur on üç otuz altı, memur ve memur emeklisi on iki yirmi dokuz. Biraz daha şey bir tane e, sıralamalar deriz. İki kira, E, kira gelmedi. O yüzde ellilere kadar düşmüştü biliyorsun. Yani aslında burada e, enflasyon yüzde on kırkın altında, yani yüzde otuz yediye kadar geriledi. Ama kira artışı biliyorsun on iki aylık ortalamalara göre olduğu için o bunun da at başı gitmiyor. Yani kirayı arttıracaksanız e, işte e, on iki aylık ortalamaya göre. Yani bu yıllık otuz yedi virgül seksen altı bu enflasyon, enflasyon ama kira artışı on iki aylık ortalamalar olduğu için hala yüzde ellilerde o. Yani geçtiğimiz ayda yüzde ellilere olmuştu. Şimdi ona da bakarız. Ee, ama istiyorsan şu on yedi doksan bire göre yaptığımız hesaplamaları bir daha söyleyeyim sana. Şimdi altı aylık yüzde on yedi nokta doksan bir S S K Bağkur emeklisi. Bununla ilgili artışı hesaplıyoruz şimdi altı aylık. E, memur emeklisi de on altı nokta sekiz olsun. Sonra mı gelecek? Öyle geldi. O da on altı nokta sekiz altı ay. Şimdi buna göre en düşük memur maaşı elli bir bin yetmiş bir liraya çıktı. Ama en düşük memur emeklisi aylığı yirmi iki bin dokuz yüz on üç lira oldu. O. Tamam. En düşük S S K ve Bağkur emeklisi, yani taban maaş uygulanıyor biliyorsun on dört bin dört yüz altmış dokuz lira. Bunu da on yedi doksan bire arttırdığınız zaman on yedi bin altmış lira oluyor. Belki hani orada hükümet başka bir taban aylık e, kullanabilir. E, o da olur. Atıyorum yirmi bin lira olur vesaire neyse. E, ama şu anki bu oranlara göre taban aylığı arttırdığınız zaman e, on yedi bin altmış lira oluyor. Yani aslında tahminlerimiz birebir örtüşmüş oldu. Yani yüzde üçlük tahmin birebir örtüşmüş oldu. Ee, yani ben e, Nisan'da ne gelir diye sorduğumda yüzde üç demiştim. E, yüzde üç nokta sıfır yedi idi. Verilerdi. Yüzde üç geldi. Demek ki diğer tahminlerde tutacak. Yani Mayıs'ta yüzde iki nokta yirmi, Haziran'da bir nokta yetmişlik enflasyon tahminimiz var. Şimdi bir daha söyleyelim. Ee, on altı nokta sekiz altı aylık dedik artış, e, en düşük emekli maaşı elli bir bin yetmiş bir lira, memur. Memur maaşı elli bir bin yetmiş bir lira. Sonra en düşük emekli memur e, maaşı yirmi iki bin dokuz yüz on üç lira. Evet. En düşük S S K ve Bağkur emekli aylığı ise on yedi bin altmış lira. on yedi bin altmış lira. İstersen bu arada sen onları bir tek kirala. Ben de şu kiralam şimdi bir rahatlatayım kiralayayım. İşler geldi veriler. kırk sekiz virgül yetmiş üç kira artışıydı. Faruk abi hesaplasın, ona öyle verelim, net olsun. Şimdi dört aylık zam oranları belli oldu dedi Faruk abi ilk olarak, bu net. Ee, on üç nokta otuz altı, on iki nokta yirmi dokuz olarak Nisan e, rakamı yüzde üç olarak açıklandı artış e, ve bir yandan da yıllıkta yüzde otuz yedi virgül seksen altı. Çok rakama boğmak istemiyorum. Şurası önemli. altı aylık verileri e, tahminen hesapladığımızda Pankart karşılığında on yedi nokta doksan bir S S K Bağkur emeklisinin artışı olacağını, e, memur emeklisinin de on altı nokta sekiz artış olacağını söyledi. Taban maaşı da göz önünde bulundurarak en düşük S S K Bağkur emeklisinin maaşının altı aylık hesaplama sonrasında on yedi bin altmış liraya e, çıkacağını söylüyor. on altı nokta sekizlik artış da yine altı aylık, şu an dört aylık veri elimizde. Biz bir sonraki adımı hesaplıyoruz, onu söyleyeyim. E, en düşük memur maaşı elli yedi bin yetmiş bir lira. En düşük emekli memur maaşı da yirmi iki bin dokuz yüz on üç lirayı gösteriyor. Bir hesaplama daha geldi. Evet, şimdi dört aylık veri, yani cebimizdeki veri on üç nokta otuz altı, dört aylık enflasyon. Lala, e, bu da memur emeklisi de on iki yirmi dokuza tekabül ediyor. S S K Bağkur'da on üç otuz altı. Bu cepte ama biz daha ileriyi konuşuyoruz zaten çünkü tahminler tutuyor. Öyle gözüküyor ki on sekiz civarında, yani on yedi on dokuz aralığında bir altı aylık enflasyon gelecek. Şimdi ev kirası meselesini sormuştu. Yani geçtiğimiz ay ev kiraları elli bir nokta yirmi altı artmıştı. Daha bu ay, yani Mayıs ayı içinde eğer sözleşmeniz yenilenecekse, yani kira on iki ayda oldu ve sözleşmeniz yenileniyor, kırk sekiz nokta yetmiş üçlük bir artış yapmak durumundasınız. Bundan daha fazla artış yapmayın. Ve gitgide düşüyor zaten abi. Böyle o vatandaşın en şikayetçi olduğu konulardan ne o bu nerelerden o yanlar var mı? E, elli altılardan alamışlar ya altmışlardı, altmışlardı. Yani Aral, ben iki bin yirmi beş için söylüyorum. elli altılardan başlamıştı. elli beşlere düştü Şubat'ta vesaire. iki bin yirmi beş ama evet, hoş bir yerlere bahsediyorum. E, dolayısıyla kırk sekize kadar düştü. Yani Ocak'ta, Şubat'ta kirasını yenileyen elli beşlerden yenilemiş oldu. Şimdi kırk sekiz yetmiş üçten yenileyecek. Belki önümüzdeki ay kırk beşlere düşecek, kırk dörtlere düşecek. Ay öyle gidişe gidecek. O ama yıllık enflasyondaki düşüş e, öyle gözüküyor ki yıl sonunda Merkez Bankası'nın hedefi işte yüzde yirmi beşler civarındaydı. Orta vadeli programda da o bir revize edildi biliyorsun. E, yirmili rakamları göreceğiz inşallah. Bu gösteriyor ki aslında bizim enflasyonla mücadeleyi başarıyoruz ama şunu başaramıyoruz hala. Biz enflasyonla mücadeleyi teknik olarak yapıyoruz ama asıl mücadelemiz ahlakçı. Yani ahlak, ahlaksızlıkla mücadele ediyoruz. Onu nasıl başaracağız onu bilmiyorum. Daha geçtiğimiz günlerde bir e, çok büyük bir e, su markası oturmuş rekabete aykırı fiyat belirlemişler. Bir peynir markası, çok böyle kullandığımız marketlerden sık sık aldığımız peynir markası hile yapmış. Şimdi orada markette ne bir şey söyleyeyim. Bu arada detaylı masaya yatıralım istiyorum. Hatta bu hafta yaparsak da güzel olur. Su dediniz. Evet. Şimdi biz bu damacanalarla için, su için biz bu damacanalarla suları alıyoruz. Siparişi veriyoruz, geliyor.
Bir ara hatırlıyor musunuz? Haftalık fiyat değişiyordu. Markadan markaya zaten yüz lira mı ne fark var? İşte on yedi litre olanı var, yirmi litre olanı var, yüz altmış lira olanı var, iki yüz lira olanı var. Şaka yapıyorum. Öyle bile böyle değişiyor. Biz bunu konuşmuştuk. Peki bu insanlar bizde damacanalarla bu suları getiriyor günlük kaç tanesi. Onlara fişi, işte kaç tane satıldı vesairesi. Bu sistem nasıl işliyor mesela, biraz bunları konuşuyor. Vatandaş diyor ki ya ben ne bileyim diyor, bana ne fiş kesiyor ne bir şey. Geliyor Lidl yüz altmış lira diyor, bir yüz elli lira diyor. Kaç tane sattığını devlete bildiriyor mu? Ne yapıyor? Sayılır satıyor. Evet, yani üç tane motosiklet oluyor, iki tane işte küçük kamyonet oluyor, suları arkasına yüklüyor. Nereden dolduruyor, ne kadara getiriyor, biz bunları bilmiyoruz diyor mesela. Şimdi tabii o bazıları markalı. Tamam, markaları da görüyoruz diyor. Fiyat var mı onu da bilmiyoruz. Nasıl doldurulduğunu da bilmiyoruz. Hani üstünde marka ama kaç tane olduğunu biliyor muyuz? Biliyoruz. Eğer kredi kartıyla almıyorsan alıyorsun. Evet. Peki tabii yani bazen hani bu uygulamalardan sipariş verdiğim zaman kredi kartıyla sipariş vere bu aynı. Eğer kredi kartıyla ya da banka kartıyla almışsanız o mecburen kaydan ama anlama nakit verip de almışsan alıyorsun bir sürü cahil öyle şey diyor. Hesabı nakit ödüyorsa geçmiş olsun yani. Olsun o, onun bir kaydı kuydu yok. İsrail'de sen de öyle bakıyor mesela yani diyor ya öyle bir şey ya. Doğru. Birçok yerde o. Yani otoparka giriyorsun da anlamıyorum. Aslında bir kalem size ya deyip bir tane yani geçiyor. E yani bu. Şimdi dediğim gibi yüz elli yüz altmış liraları bulmuş. Hani niye artıyor bu suyun fiyatı ben merak ediyorum. Enerjide çok büyük bir değişiklik yok. Hatta hiç yok. Elektrik fiyatı artmamış, doğalgaz fiyatı artmamış. Hatta bir kısmını devlet karşılamaya devam etmiş. Kura bakıyorsun, kurda hiçbir artış yok. Hatta çok küçük artışlar olmuş, hatta geri çekilmiş. Hani dolarla suyu dolduruyorsan diye söylüyorum. Şimdi ulaşımda bir şey yok. E, hayır, hangi kalem var? Sayalım ki var. Çok iyi niyetli söylediniz diyelim ki var. Ben pazartesi günü yüz kırk liraya aldım. on yedi litrelik, on yedi yirmi dediği litrelik suyu öbür pazartesi olmadan yedi gün geçmeden neden yüz altmış liraya alıyor? Neden yüz seksen liraya alıyor? Ki oraya sorduğumda herkes arayın. Biz bilmiyoruz ya, bilmiyordur tabii orada. Ama ne biliyorum ben çoğu işleri elbet. Bizim öyle bir şeyin de öyle götür var diyorlar onu. E ne yapacak, ne yapacak yani, biz en azından hakkımızı bilelim de bari bu konu en azından bu kadar. Her gün yani su ne temel ihtiyaç susuz olur mu? Değil mi? Alacağız o suyu, hele böyle hani İstanbul gibi büyük şeylerde çeşmeden su içmek artık hayal yani, öyle bir şey yok. Hani belki Anadolu'da bazı şeyler var, hayal hayal yoktur da e, nerede içiliyor bilmiyorum, belki içilen yerler vardır. Ama İstanbul gibi bir yerde mecbursun o suyu alacaksın. Ya da işte bu arıtma cihazları, onları da ne kadar güvenilir onu da bilmiyorum. Ee, demek ki sen mecbursun ve bu talepte bulunuyorsun, mecbursun ama veriyor. E, dolayısıyla istediği fiyatı çekiyor.
E, peki karşılığı var mı bu fiyat artışının? Yok. Yani hani bir gerekçesi var mı? O şu mu pahalandı? Nedir? Damacanalar mı yenilendi? İşte dolar mı arttı? Benzin mi arttı? Ne oldu? Hiçbir şey yok. E, dolayısıyla hani çok serbest bir piyasa, öyle söyleyeyim ha. Biz de buradan bunu seslendireyim. Bu kadar serbest olmasın. En azından vergi kaçırılama tabii ki mutlaka takibi yapılıyordur ama o takibin içinde mutlaka da neler dönüyordur o zaman. İnsan bozuyor. Ya bir vatandaş oluyor. Yani fiş konusunda biraz ısrarcı olmak lazım. Derken bir kere alamazsın, iki kere alamazsın, üçüncü dersin bir daha ben sizden almayacağım. Ee, bilmiyorum, çok yeni onları. Bir haber daha vereyim size. Çok çok büyük zincir marketlerinde artık fiş istiyor musunuz diye soruyorlar. Eskiden yani gerçek ama ne fiş o zaman vardı ya, ben iki kere şahit oldum. Ne şaşırdım, nasıl yani dedi, fiş istiyor muyuz? Fiş istiyor musunuz diye soruyorlar artık. Büyük marketler. Bayağı bildiğiniz çok net zincir market. Bak hayır da aslında kartlı alışveriş, biz kredi kartı e, bu noktada kayıtlı alışverişin en önemli araçlarından biri. Biz onu bedava alışveriş aracı gibi görüyoruz da yani Türk milleti olarak sonra da başımıza bela açılıyor. Ama aslında bilinçli kullanırsak kayıtlı alışveriş için kart çok önemli. Yani banka kartı da yani maaş kartını da kullanabilirsin, kredi kartını da kullanabilirsin. O zaman hem kuruşu yuvarlayamıyor, ne kadar kadar alış bitti bir sıraya kadar yuvarlıyor. Gerizekalı kuruş yok artık. Bir sırayı beş lira alıyor böyle. Hani kendimizce böyle tedbirler alalım ama mutlaka Ticaret Bakanlığı da bu konuda tedbirlerini alıyor ve denetimlerini yapıyor ama bu şu konusu evet yani çok konuşuluyor. Ben de etrafta çok tanıyorum. Söylüyorum, kendim de aynı zamanda şikayetçiyim yani bu konuda. Yani süreci diyor ve değişen bir su. Orada e, bu e, on iki yirmi dokuzluk dört aylık enflasyona göre de maaşlar geldi. İstersen ona laf söyleyeyim ama biz ilerisini söylemiştik. kırk dokuz bin doksan dokuz lira oluyor. dört aylık en düşük memur e, maaşı şu andaki işte rakamlar etti. En düşük memur emeklisi maaşı da yirmi iki bin yirmi sekiz lira oldu. Bunu dört aylık söylüyor. Yani şu anki rakamla gün sonunda al. Aylık enflasyon gelince rakam farklı olacak. Ee, hani istiyorsan böyle meslek meslekte var ama dört aylık dört aylık var ama mutlaka değişecek. Kafa karıştı, evet, kafa karıştı neyse. Ama istiyorsan ben bunu emeklime göndereyim. Ee, o da ben de size al. Bunu daha kullanmak istersen şu şöyle altı aylık gitti dört aylık. Evet işte cebimizde kesinleşmiş rakamlar bunlar ama kaç sen söyleyeyim istiyorsan aşırı vermiş.